Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Zakir Tercan yaptığı yazılı basın açıklamasında Türkiye'de mülteci sorunu olduğunu, devletin bu soruna çözüm bulması gerektiğini açıkladı. Suriye, Afganistan ve Pakistan'dan gelen mülteciler için de toplumu rahatsız eden haller olduğuna dikkat çeken Tercan, gelen mültecilerin misafir, konuk adabında değil de bu toprakların asıl sahibi gibi yerleştikleri bölgelerde vatandaşlarımıza sözlü, fiziki olarak rahatsızlık vermesi toplumda odaklanmış bir mesele yaratmaktadır. Suriye'de barışın, huzurun hakim hale gelip milyonlarca Suriyelinin vatanına, yuvasına dönmesi için en büyük temenni haline gelmiştir. Ancak bu durum kısa vadede olacak bir şey gibi gözükmemektedir. Bugüne kadar ülkesine dönen Suriyeli sayısının 492.983 olması da bu manada önemlidir. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun nasıl Doğu ve Güneydoğu'ya huzur getirmişsek, Amerika'nın ve Avrupa'nın elinden Suriye'yi, Irak'ı da kurtaracağız, oralara da huzur getireceğiz sözü de Türk devletinin bir başarısı olarak gerçekleşirse, Türkiye mülteci meselesini böylelikle kökten çözmüş olacaktır. Türk devleti toplumda rahatsızlık veren mülteci meselesine devletin ortak aklı ve iradesiyle muhakkak çözüm bulmalıdır. Mahalle aralarında kılıçlarla, bıçaklarla, palalarla birbirine saldıran çeteleşme halleri Türkiye'nin birçok bölgesinde izlediğimiz manzaralardır. Sabahtan akşama kadar sosyal medyada yayınlanan Suriyeli, Afganlı ve Pakistanlı mültecilerin tacizlerine, tahriklerine dair videoların yayınlanması da toplumda huzurumuz bozulacak kaygısını tetiklemektedir. Türk devleti mülteciler meselesine kökten çözüm bulana kadar en azından bu tür olaylara karışanların gözünün yaşına bakmamalıdır dedi.